Tekrardan merhaba sevgili arkadaşlar, Hayatımız Satranç YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dünya Kadınlar Satranç Şampiyonası beş Temmuz itibariyle başladı. İki Çinli büyük usta olan Wenjun ve Tingjie arasında oynanacak. Çin'de oynanıyor müsabakalar ve on iki maç üzerinden en çok puan alan aday Dünya Kadınlar Satranç Şampiyonu olmaya hak kazanacak. Wenjun iki bin on sekiz yılından beri Dünya Satranç Şampiyonu kadınlarda, e, Tingjie ise ilk defa bu şampiyonaya katılıyor diyebiliriz. Wenjun üçüncü kez E, ünvanını savunmaya çalışacak. Tingjie ise iki bin on sekiz yılından beri Dünya Kadınlar Satranç Şampiyonu olan Wenjun'un ve memleketlisi olan Wenjun'un bu ünvanını elinden almaya çalışacak. Ve ilk başta siyahlarda Wenjun, beyazlarda ise Tingjie var. Tingjie beyazlarda E dört hamlesiyle başlıyor. E beş hamlesini at F üç, at C altı ve fil B beş ile Ruy Lopez yani İspanyol açılışına girmiş oldu iki tarafta. Bakalım siyahlar hangi varyant tercih edecek? Sizler de bu arada abone olmadıysanız hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Siyahlar at F altı ile yoluna devam etti ve bilindiği üzere E dört piyonuna baskı kurdu. Burada beyazlar D üç ile E dört piyonunu savunabilir aslında ama beyazlar son zamanlarda en çok tercih edilen beyazların e, İspanyol varyantını oynuyor. Kısa rok yapıyor ve diyor ki sıkıyorsa al. Siyahlar almayı tercih etti. At alır E dört hamlesinden sonra kale E bir. Diyor ki ver atı, eğer atı kaçarsam da kale ve atımın yardımıyla bu E beş piyonunu alacağım diyor Tingjie. At D altıya kaçtıktan sonra at alır E beş, bu noktada at alır E beş ile de yola devam edilebilir. Fil E yedi ile de yola devam edebilir ve siyahlar ki burada çoğunlukla at alır E beş tercih ediliyor siyahlar tarafından ama burada Wenjun fil E yedi tercihinde bulundu. Buna da beyazların çok enteresan ve teorik bir tercihi var. Fil F bir bu oynanıyor arkadaşlar. Fili geri kaçıyor beyazlar genellikle. At alır E beş hamlesinden sonra kale alır E beş hamlesi. Siyahlar da kısa rokunu attı ve D dört piyon sürüşüyle beyazlar hem merkezi bir piyon taşımış oldu hem de C bir filin çaprazını açmış oldu. Fil F altı ile kale kovuluyor. Kale E bire kaçtıktan sonra ise şimdi kale E sekiz hamlesi geliyor. Burada arkadaşlar beyazlar aslında C üç oynamalı. Sebebi hikmeti nedir? Tabii ki de siyahların isteği şu anda kale alır E bir, vezir alır E bir hamlesinden sonra ise piyon boşta kalacak. Çünkü D dört piyonu sadece vezir tarafından korunuyor ve fil alır D dört ile siyahlar bir piyon kazanmasın diye beyazlar aslında C üç sürmeliydi. Ama yine tercih edilen bir varyant olanı tercih etti beyazlar ve at C üç oynamayı tercih etti. Kale alır E bir, vezir alır E bir hamlesinden sonra işte siyahlar fil alır D dört hamlesiyle bir piyon kazanmış oldu. Beyazlar burada fil F dört ile de yola devam edebilirdi. D altıdaki atı rahatsız edip fil alır D altı, C alır D altı ile rakibin merkez piyonu duble ve izole halde bırakmayı, bırakma tehdidinde bulunabilirdi ama fil F dört yapmadı burada Tingjie. Fil D üç oynamayı tercih etti. Fil alır C üç, vezir alır C üç hamlelerinden sonra ise şimdi at E sekiz manevrası geliyor. Hem atına daha güzel bir yer bulmak istiyor siyahlarda Wenjun, hem de D piyonunun önünü açtı ve D piyonunu oynayarak filini de geliştirmek isteyecek. Burada bir B üç tercihi neden yapılır? Yani akla tek bir şey geliyor. Fil B iki ile bir cingen matı isteği gelebilir mi acaba diye yorumladım ama bunu yapmadı. Siyahlar D beş piyon sürüşüyle filin çaprazını açtı.
Ve şimdi beyazların tercihi fil F dört. Ne yapıyor? C yedi piyona baskısını kuruyor ama şu an için siyahların bu baskıdan çekinmesine gerek yok. Çünkü hem veziriyle hem de atıyla C piyonunu tutuyor. Fil E altı gelişiminden sonra şimdi kale E bir geldi. Vezir D yedi hamlesinden sonra ise şimdi kenar piyonu olan A piyonunu beyazlar sürüyor ve A dört oynuyor. At D altı hamlesinden sonra ise kale E üç icabında kale G üçlerle yine bir cingen matı isteme girişiminde bulunabilir Tingjie. At E dört manevrasıyla ver veziri. Burada arkadaşlar vezir alır C yedi hamlesi var ama siyahlar zaten almış olduğu piyonu geri vererek en azından bir açık at elde etmek istiyor kale C sekizle birlikte. Bu nedenle vezir alır C yedi hamlesine müsaade ediyor siyahlar. Vezir alır C yedi hamlesinden sonra fil alır C yedi ve önce at C beş geliyor. At C beş hamlesiyle fili almak isteyecek ve beyazların çift fil yapısını bozmak isteyecek siyahlar. Fil F bir kaçtıktan sonra ise işte şimdi o istediği hamleyi yapıyor. Kale C sekiz ver fili. Fil E beşe kaçtıktan sonra ise önce bir at D yedi. Yine çift fil gücünü kırmaya yarayan bir hamle. Burada aslında fil C üç hamlesi gelebilirdi ama ilk etapta bunu yapmadı. Fil D üç oynadı. Dedi ki alacaksan al. Aslında siyahlar burada at alır E beşle rakibinin çift fil gücünü yıkabilirdi ama yapmadı. At C beşte hamleyi tekrar etti. Fil E iki hamlesinden sonra şimdi at D yedi ile tekrar file baskı ve az önce yapmadığı hamleyi Tingjie şimdi yapıyor. Fil C üç hamlesi. Burada çok enteresan bir D dört hamlesi var arkadaşlar. Siyahlarda Wenjun bunu oynamamış ama mutlaka göstermem lazım. Burada siyahlar D dört hamlesi ile bir usulen çatal atıyor aslında. Bu bir çatal değil çünkü fil alır D dört hamlesi gelecek. Fil alır D dört hamlesinden sonra ise arkadaşlar kale alır C iki ile hem merkezdeki D dört piyonunu geri almış oldu siyahlar hem de bir yandan kalesini ikinci yataya da çekmiş oldu. Gerçekten güzel bir hamleydi bu D dört hamlesi ama siyahlar bunu tercih etmedi. A altı sürmeyi tercih etti. H dört piyon sürüşünden sonra şimdi at F sekiz manevrası geliyor. G dört ile birlikte beyazlar iyiden iyiye piyonlarını şah kanadından da sürüyor. F beş hamlesinden sonra G alır F beş, fil alır F beş ve şimdi arkadaşlar fil alır F beş hamlesiyle C iki piyona bir saldırı olduğu için fil F üç hamlesiyle karşı saldırı yapıyor. Beyazlar diyor ki sen benim C piyonumu alırsan ben de senin D beş piyonunu alırım diyor. Fil E dört ile buna izin vermedi. Fil alır E dört, D alır E dört hamlesinden sonra elbette ki beyazların bu piyonu alması mümkün değil. Yoksa alet kaybeder. Bu nedenle beyazlar önce fil B dört oynuyor ve diyor ki şimdi alabilirsin C piyonu, hiç problem değil, ben de senin merkez piyonunu alırım diyor. Ama siyahlar buna izin vermedi. Kale E sekiz hamlesiyle yoluna devam etti. Burada arkadaşlar bir F üç hamlesi vardı. Yani basit de bir hamle aslında, beyazlara önerilen de bir hamle ki bulunabilecek de bir hamle. Mutlaka Tingjie de buna bakmıştır ama çünkü F üç hamlesinden sonra piyon açmazdı, öyle mi?
F üç hamlesini yapıyor. Artık alamaz E alır F üç çünkü kaleyi kaybeder. Bu nedenle ne yapacak siyahlar? At G altı ile karşı saldırı. Sen benim piyonumu alırsan ben de senin piyonunu alırım. Burada beyazlar file E bir hamlesiyle bu piyon kaybına izin vermeyecek ve belki de siyahlar at E beş ile bir piyonu bırakıp daha sonra atını güzel bir yere oturtma fikirlerine sahip olabilecek. Yani ben olsam F üçü yapardım kesinlikle ama muhtemelen hesaplamıştır Tingjie. Bunu yapmadı. Fil alır F sekizde atı kırıştı. Şah alır F sekiz ki kaleyle alınamaz arkadaşlar. Kaleyle alınması durumunda piyon kaybı yaşanır. O nedenle şah alır F sekiz hamlesi ve şah F bir hamlesiyle beyazlar artık iyiden iyiye burada yanaşıyor arkadaşlar. Ne tarafa doğru? Merkeze doğru. Şah F yedi ile siyahlar da yaklaşıyor. Burada bir kale C üç hamlesi yine hesaplanabilirdi. Kale C üçün isteği nedir? Kale C yedi ile ver şahı, ver piyonu istekleri. Ama beyazlar bunu yapmadı ve E dört piyona baskısını devam ettirmek istedi. Şah E iki ile şah F altı hamlesinden sonra şimdi kale G üç şahı oynatmıyor. Eğer oynarsa kale alır G yedi gelecek çünkü. B beş piyon sürüşü geldi. A alır B beş, A alır B beş kırışmalarından sonra ise şimdi kale G beş ile ne istiyor? B beşteki piyonu istiyor. Kale C sekizde karşı saldırı. Sen benim piyonumu alırsan ben de senin piyonunu alıp bir yandan da şah çekerim. Şah D iki ile piyonunu korudu. Kale D sekiz şah. Şah E üç hamlesinden sonra kale tekrar C sekize geldi ve baktı bu şekilde beraber olmasını istemiyor beyazlar. O yüzden kale alır B beş yoluna devam etti. Kale alır C iki hamlesinden sonra şimdi B dört sürüşü. Kale C üç bir tane şah piyonu bırakıyor gibi görünüyor arkadaşlar. Ama merak etmeyin, siyahlar o piyonu geri alacak. Nasıl geri alacak? Şah alır E dört hamlesinden sonra kale C dört ver şahı ver piyonu. Şişiyle tabii ki şah F üçü kaçtıktan sonra kale alır H dört. Kale B altı bir tane şah. Şah G beş hamlesinden sonra kale B yedi ver piyonu. G altı vermem. Aynı zamanda kale alır H yedi de yok. Çünkü H dört kalesi bu piyonu savunmakta. B beş piyon sürüşünden sonra kale B dört H yediyi bıraktı ama karşılığında B beşi almak istiyor. Kale alır H yedi, kale alır B beş hamlelerinden sonra şah G üç, kale B üç şah, F üç ile kapattı ve şah F altı hamlesinden sonra taraflar birinci maç için el sıkıştılar ve beraber olmasına karar verdiler. beş Temmuz'dan yirmi beş Temmuz'a kadar sürecek olan bir şampiyona iki bin yirmi üç Dünya Kadınlar Satranç Şampiyonası. Bir taraftan Çinli büyük usta Ju Wenjun var. Diğer tarafta ise yine bir Çinli büyük usta Lei Tingjie var arkadaşlar. Bizler de bu önemli anları sizlere ulaştırmaya çalışacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz iki bin yirmi üç Dünya Kadınlar Satranç Şampiyonası, yani erkekler satranç şampiyonasından sonra en çok takip edilmesi gereken şampiyonalardan bir tanesi e, ki kadın satrancında da çok çok e, önemli isimler Judit Polgarlar, işte anne, Anna Muzychuklar, işte ne bileyim Yu Yifanlar vesaireler, çok güçlü oyuncular var ve onlardan iki tanesinin, iki Çinlinin Çin'de düzenlenen yarışmasına biz de şahitlik yapacağız. Sizler de bizlere destek vermek için hemen aşağıdaki abone ol tuşuna basabilirsiniz. Katıl ve süper teşekkür butonları YouTube kanalımızın kamera ve mikrofon alma hedeflerine destek verebilirsiniz. Hayatımız Satranç Instagram sayfamızda takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hep hayatımız satranç diyenlerden olmanız ümidiyle. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.